Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soğuk Fanta tekleyeceğiz. Şöyle pardon. Bir dakika. Fanta. Fantamız burada. Atnaf, Atnaf yazıyor orada, siz de biliyorum. <laughs> Fanta ama. Soğuk. Yarım litre değil bu arada. 250 052 olarak görüyorsunuz. 250 mil. Deneyeceğim, deneyeceğim. Deneyeceğim ya. Düşüyor. Lan yataktayım zaten. Neyse. Deneyeceğim. Bir dakika be. Kameraya lan bir. Bismillah. Aa, video uzun oldu ya. Neyse. Bismillah. Ay. Yok. Yok. Vallahi yok. Olmuyor. Bir olmuyor. Olmuyor. Vallahi olmuyor. Çok fena yakıyor. Tekleyemedim vallahi, yemin ederim. Vallahi tekleyemedim abi. Neyse, kapat. Bir şeyler yer içerim belki. Neyse arkadaşlar, tekleyemedim. Ama yarın meyve suyu tekleme videosu gelecek. 400 millik. İki tane 200 millik meyve suyu tekleyeceğim. Tabii beslenmede babam koyacak, onu içmeyeceğim. Öğlen hemen o arada kaynatacağım, videoyu çekeceğim. Neyse, Fanta'yı tekleyemedim. Hep şurayı gösteriyor. Neyse. Bunu tekleyemedim. Neyse, belki içerim bir şeyin yanında. Neyse. O zaman hoşça kalın. İyi kalın.